Nezahat Hanım küçük bir teşekkür hediyesi. Eğer kabul ederseniz çok sevinirim.
Hiç gerek yoktu.
Olur mu öyle şey? Siz ne olursa olsun bana küçük bir oda verdiniz. Sokaktan kurtardınız beni. Lütfen kırmayın beni.
Teşekkür ederim.
Sadık Bey de eğer uygunsa ben onunla da bir vedalaşmak istiyorum ama.
Evet, yukarıda.
Yarın bahçede mangal mı yapsak? Özledik o günleri.
Yarın olmasın kızım. Hafta sonu yapalım. Hem Türkan'ı da çağırırız. Defne'yi alır gelir.
Yarın gelsinler.
Yok olmaz. Yarın ben işim var. Yemeğe gideceğim.
Oo, randevular falan abi. Hayırdır, anlayalım.
Şaka yapıyor ya, şaka, şaka.
Ne yemeğiymiş bu baba?
Dostlarımla sohbet yemeği işte. Ya ne oluyor size? Siz birilerine gittiğiniz zaman ben kime diye soruyor muyum size?
İyi akşamlar, afiyet olsun.
İyi akşamlar, sağ ol kızım.
Sadık Bey, ben yarın akşama kadar boşaltmış olurum kulübeyi. Ben size çok teşekkür ederim. Çok iyiliğiniz dokundu bana. Böyle küçük bir hediye aldım sizin için eğer kabul ederseniz.
Sana da mı aldım?
Yani, teşekkür ederim ama ne gerek vardı? Ben insanlık vazifemi yerine getirdim kızım.
İzmir'de bir sanat galerisinde işe başlayacağım. Artık kendime orada bir düzen kuracağım.
Çok güzel kızım. Senin için hangisi hayırlıysa o olsun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Görüyor musun Fatih bize bir şey almamış.
Size kira ödedim ya Cevriye Hanım.
Ne? Ne?
Abi ben...
Sen kira mı aldın?
Ay ama sonra bir niye aldım?
Niye aldın yengem?
Sen kimin evinden neyin kirasını alıyorsun ya?
Abi ben şaka yaptım. O ciddi sanıp verdi. Vallahi bak zorla verdi abla, zorla verdi. Vallahi kızlar zorla. Zorla tutuşturdu.
Bir şey dedi mi?
Önce bir vermek istemedi. Nereden çıkıyor bunlar dedi. Somer Bey'e kızdı biraz.
İnandı ama değil mi Somer'in istediğine?
Evet, inandı.
Anne.
Oğlum Kiraz uyudu mu?
Uyudu. Kimin telefonu?
Aa benim eski telefonum Burçin'e geçici süreliğine vermiştim de onu iade etti. Türkan da Defne'yi uyutuyor. Oğlum böyle ayrı gayrı olmasa, Türkan biraz Kiraz'la da ilgilense.
Kiraz benim kızım anne. Türkan'ın ona karşı bir sorumluluğu yok. Ayrıca bakıcı mı bu kız ya? Kendi kızının başında durması için getirdim buraya. Eziyet için değil.
Bu diziyi engelsiz.kanald.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.